Cumhurbaşkanı olacaksın dediler, dolandırdılar. Olay Ankara'da yaşandı. yetmiş dört yaşındaki Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacağına inanıp dolandırıcılar tarafından kandırıldı. E, dedemize gelip e, on beş tane vekil verirsen seni Cumhurbaşkanı yapacağız dediler. O da inandı. İşte tam olarak arkamda gördüğünüz genel merkezde otururken kendisine teklif geldi. Cumhurbaşkanı olacağını sanıyordu yani, buna inandı. Aldığı teklife inanan Kemal Kılıçdaroğlu A B tarafından dolandırıldı. otuz dört vekil kaybeden yetmiş dört yaşındaki dede ne yapacağını şaşırdı. Oğlu tarafından emniyete bildirilen olay artık soruşturuluyor.
Ee, babam e, kendisi e,
Yani e, sadece bu değil, sadece bu değil. C H P içinde otuz bir tane vekil isteyen çok adam var, inanıyor musunuz? Ben daha evvel bunun anketlerini de yaptırmıştım ve kola kutusundan şüpheleniyorum. Ankara'da olay gündem oldu. Kemal
Amca bizim akraba. Bunu önce aradılar telefonla. Dediler ki iki yüz bin lira çıktı. Bu salak gitti iki yüz bin lirayı almaya elli bin liraya kaptırdı geldi. Ondan sonra bunu partinin başına koy. Cumhurbaşkanı yapacağız seni diye. Ondan sonra amca bizim akraba uzaktan. He.
Olay şaşkınlıkla karşılandı. Dedeye sahip çıkalım. <laughs>
Az- azizim, azizim halk doğruydu da e, teröristler yanlıştı. Ne düşünüyorsun?
Usta gazeteciler şaştı kaldı. Ya azizim, seçimi kaybetmiş olabilir miyiz acaba? Konu yargıya taşındı. A B Pensilvanya'ya kaçtı. Interpol görevde. Gelen eleştirileri sertçe geri çeviren A B, FETÖ'cü müsünüz diye gelen eleştirilere çok sert cevap verdi. Ne demek gizli?
Ay yanlış oldu. Gizli FETÖ'cü müsünüz?
Ya espri benim olduğu için istediğim gibi yapabilirim. Patent bende.
<laughs> Öyle mi?
Of. Ulan beynim bir anda farklı bir konudan